Merhaba ikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Kız biz yirmi dört saat içerisinde neler yaşadık öyle, hala gerçek dışı geliyor. Nereden başlayacağımı, ne söyleyeceğimi inanın bilmiyorum. Ben saçmalarken siz de arkanıza yaslanın ve videoda bahsetmediğim şeyler olursa yorumlarda siz yazın, bilgilenelim, olur mu? Evet tilkilerim, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünkü iki harika sahne fatihiyle başlayalım. Dün bize göre öğlen saatlerinde Jin'in Japonya konseri vardı. Kaçak link gibi bir şansımız olmasına rağmen ben son dakikalara yetiştim. Şans diyorum çünkü bilirsiniz Japonlar yayın açmaz. Online yayın vardı çok şükür de Uluslararası Army kaçak link paylaşımı yaptı. Ama onu da kaçırarak şanssızlığımı kanıtladım ben. Ama şanslıyım be. Ama şanslıyım be, böyle idollere sahibim değil mi? Jin rekor kırdı. Japonya Asya'nın en büyük müzik pazarıdır ve Jin bir Koreli solist tarafından gerçekleştirilen en büyük Dome konserine imza atarak on iki yıllık bir rekor kırdı. Şu sahneyi B T S üyelerinden başka kimse böyle doldurup coşturamaz be. Kim Seok-jin şişirilmiş bir idol değil, gerçek bir sanatçı. Uzanarak, hoplayıp zıplayarak bile sesini stabil ve kusursuz tutabilen, sahnede devleşen, konserin başından sonuna kadar enerjisini koruyan ve eğlendiren harika bir sanatçı. Tıpkı kardeşi J-Hope gibi. Anam o neydi kızlar? Pantolonu belinden düşüyor. Boxer'ı el sallıyor. Üstüne gömlek diye incecik kısa bir tül giymiş, onun da önünü açtı sonra. At ulan üstünden onu çok rahatsız ediyorsa yeter dedim izlerken. Dansı, hareketleri derken terler damlıyor göğsünden belinden. O sahnede ben ekran başında ter içinde kaldım yemin ederim. Jimin benden beter. O da konseri izliyor bizimle tabii. iki bin yirmi ikideki Lollapalooza'da bizzat abisinin yanındaydı. Bu kez de T V'den destek oluyordu. Onlar kesinlikle kardeş. Aynı bizim gibi fangirl tepkileri veriyordu Hobi'ye. Ve bu tepkileri sosyal medya üzerinden paylaşması konu B T S olduğunda fanlıkta bizimle yarışıyor olduklarını bir kez daha hatırlattı. Şu mesajlarına bakar mısınız? Küfür bile etti. Ama o bir bebek olduğu için sansürleyerek etti tabii ki. Sonra kendisine cevap yazan Taehyung'a buraya gel birlikte izleyelim dedi. Taehyung mu? O da yolda arabada izliyordu abisinin sahnesini. Başlarda ışıklandırma yüzünden Hobi görünmüyordu ekranda. Jimin hemen yazdı. Affedersiniz lütfen Hobi Hyung'u gösterir misiniz? Sonra Hobi'nin soyunmasına şaşırıp kendi de soyunduğunu gösteren bu paylaşımı yaptı. Hayır yani ne alaka şimdi bu? Zaten Hobi bizi konser boyu delirtiyor. Bari sen yapma. Konser boyu bu çocuk ekran başında delirmediyse heyecandan ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ekran başında bile tam destek ha. Ama Mic Drop şarkısını unutmuş bir terlik atasım gelmedi değil.
Hadi, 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 bye, bye, bye. Ah, ah, ah.
미안해 엄마 아니야? 미안해 엄마.
Armiler ezbere söylüyordu oysa ki bütün şarkıları. Hiç yakıştıramadım Çimişi, seni kınıyorum. Hobi'nin sahnesi Jimin'in de tepki verdiği gibi gerçekten konser gibiydi. Sahneyi yıktı geçti. Killing It Girl performansında iyice seksileşti. Ama sahneyi düzgün vermediler, sinir oldum. En can alıcı yerlerde fanlar gösterildi. Neyse ki fan çekimleri vardı da izleyerek ateşimi iyice harladım. Bu dans ekibini seviyorum. Bu koreografiyi şu kız kadar yapabilen yok. Ama kıza fanlığı çok abartanları da tasvip etmiyorum. Her şeyin bir sınırı olmalı değil mi? Hobiyle güzelce çalıştığı için teşekkür edip esas idollerimize odaklanmalıyız. Ay esas idoller deyince dansçılardan biri J K'yi anımsatıyordu. Siz de fark ettiniz mi? Kesinlikle benzemiyor ama çoğumuz aynı düşünmüşüz. Çok özledik keratayı sahnede. Durun canım, onun yayınını konuşacağız. Hobi daha bitmedi. Grup şarkılarını da söyledi sahnede, harikaydı. Tüm kalabalığa Yoongi'nin ikonik Miane Omma partını söylettirdi. Lollapalooza konserlerinin ana karakteri oydu. Kapanışı gerçekleştirdi ve sahnesi doksan dakika sürdü. Alanda yapılan çekimlerde konser alanına koşan kime mikrofon tutsalar J-Hope için buradayım cevabını aldılar. Etkinlik tarihindeki en büyük kalabalık olduğu söylendi. O zaman yine ne diyoruz? Lollapalooza değil, Hobipalooza. Armileri de takdir etmek istiyorum. Mor Kalp projesi harikaydı. Enerji tavandı. Koreli şımarık donuk fanlara taş çıkardılar. Çok fazla Türk armi vardı. Yıllardır Twitter'da gördüğüm cidden B T S'i hakkıyla destekleyen kişilerdi. Onların orada olmasına çok mutlu oldum. Kıskanmadım. Kendi adıma üzüldüm sadece. Konser sonlarına doğru ağladım elimde olmadan. Bilmiyorum ama ben de onları görmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. on bir yıldır ekrandan destekliyorum. Artık gerçekten o alanda bulunmak istiyorum. Ben de bir gün B T S'i gördüm tweet'i atmak istiyorum. Of, efkarlandım yine. Hobi'nin fanlara iltifat etmesi, hepiniz çok güzelsiniz, on üzerinden onsunuz demesi çok tatlıydı. Hobi bundan sonra grup aktivitelerine odaklanacağını söyledi konserde. Üyeler Los Angeles'ta toplanıp bize yeni albüm pişirecekler biliyorsunuz. Hah, gelelim açılan canlı yayınlara. Hangilerini izlediniz? Ben sadece iki tanesini izleyebildim. Hobi'de hala uyanıktım. Jikook ve Taehyung'a yetişemedim ama J K'in tek açtığı yayına yetiştim çok şükür. Hobi kendi yayınını After Party olarak isimlendirdi. Hobi sahne sonrası açtığı yayında sahnesi hakkında pişmanlıkları olduğunu söyledi, delirdim. Şaka mı bu çocuklar? Ben ekran başında mükemmelliğine ağladım, ne diyor bu iyikilerim? Ya harikasınız harika, bu kadar mütevazı olmayın artık. Jimin'in tepkilerini görmüş, sen benim gerçek kardeşimsin diyor. Siz de benim canımsınız ya. Diyor ki yayında, Taehyung, Namjoon ve J K gibi egzersiz yapamıyorum çünkü zayıf kas yapısına sahibim. Ama yine de kendime uygun bir egzersiz bulup yapmayı düşünüyorum. Rica ederim yapma Hobi. Bu egzersiz yapmamış halinse yapmış halini hiç merak etmiyorum, eksik kalsın. Konserden sonra yapacak bir işi olduğu için kısa süreliğine Kore'ye döneceğini ve sonrasında Amerika'ya üyelerin yanına gideceğini söyledi.
Hatırlarsanız Kore'deki Blackpink konserine Jisoo'nun davetlisi olarak gitmişti. Bugün de Los Angeles'taki üyelerden Namjoon ve Yoongi grubun konserinde görüldü. Yine hemen odak B T S üyeleri oldu tabi. Kameraları hemen onlara çeviriyor herkes. B T S'in Blackpink konserinde olması çoğu kişiyi şaşırttı ama bu oldukça doğal çünkü onlar hem bütün K-pop gruplarına hem de global küçük sanatçılara bile yıllardır destek olan egosuz sanatçılar. J-Hope da Lollapalooza'daki kendi sahnesinden önceki gün I Ve'nin sahnesini baştan sona izledi. Dans etti, paylaşım yaptı. Açtığı canlı yayında sahnelerini övdü. Kızlardan biri de ona ve desteğine teşekkür edip Hobi'nin sahnesinde orada olamasalar da uzaktan tezahürat yapacaklarını söyledi. Bunlar çok tatlı şeyler. Üyeleri Y G'nin davet ettiği söyleniyor. Davet edildikleri yere nezaket gösterip gitmeleri çok tatlı. Keşke sektördeki diğer idoller de B T S'e karşı böyle olsaydı. Özellikle çıkış yaptıkları dönemde görmezden gelindiklerini ve sonrasında bile haklarını yediklerini hatırladıkça nasıl bu kadar mütevazı olabiliyorlar şaşırıyorum. Ve kesinlikle onlarla gurur duyuyorum. Evet, Jikook ve Taehyung yayını için bir sonraki videoda buluşalım olur mu iyikilerim? İçerik çok oldukça nevrim döndü. Haydi yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.